Evet, herkese günaydın. Bugün Dumlupınar Üniversitesi'nde oryantasyon günü. Biz de oraya stand açacağız. Oryantasyon her sene okulun ikinci haftası yapılıyor. Yeni gelen öğrenciler kulüplere üye oluyor, etkinliklere, faaliyetlere katılıyor. Biz de oraya gençlik spor olarak stand açacağız. Ortam nasıl, neler var neler yok sizlere elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Haydi başlayalım.
Şu anda da oryantasyon alanındayız. Sesten, gürültüden benim sesim gelmeyebilir. Hemen size ortamı gösteriyorum. Evet, oryantasyon alanında böyle yukarı çıktık. Yunus Emre kardeşim sağ olsun. Beni balkona çıkardı. Alan böyle. Şu şekilde standlar açık. Hemen aşağıda topluluklar dans gösterisi var. Bizim standımız da hemen şurada. Arkadaşlar el sallıyor. Buraya gelip öğrenciler üye kaydı oluyorlar. Etkinliklere katılıyorlar. Aynı zamanda kulüplerin etkinlikleri oluyor. Onlara katılabiliyorlar. Her şey var. Müzik, dans, eğlence. Evet, buradayken Yunus Emre'yi tanıyalım.
Merhaba.
Hem kulübünü hem kendisini tanıyalım.
Ben Dağcılık Topluluğu Başkanıyım. 7 senedir üniversitede dağcılık topluluğuyla birlikte tırmanışlar yapıyoruz. Aynı zamanda hız tırmanış milli takım sporcusuyum. Bu alanda kendimi geliştirmek için dağcılıkla bu işi bağdaştırıp kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Evet, şu anda da sizin alanın üstündeyiz. Tırmanma duvarı hemen altımızda.
Şu anda da tırmanma duvarının üzerindeyiz.
Buraya gelip şu anda da tırmanma yapabiliyorlar değil mi arkadaşlar?
Evet, arkadaşlarımız istedikleri zaman gelip tırmanış yapabilirler burada. Aynı zamanda dönem dışında, oryantasyon dışında tırmanmak için de Sosyopark'ın karşısındaki kulüp odamıza gelip kayıt olabilirler. Biz her zaman orada bulabilirler.
Evet, dağcılık topluluğuna da herkesi bekliyoruz. Evet, şurada da bizim arkadaşlarımız var, gönüllerimiz. Onlar da el sallıyorlar. Standımız da hemen orada arkada. Arkadaşlar, bizler de üye olmak için sizleri bekliyoruz. Kurslardan, etkinliklerden, faaliyetlerden yararlanmak için. Şu şekilde biraz yakınlaştırmış olalım. Oryantasyon programıyla hakkında da bilgi verelim. Her sene okulun ikinci haftası yapılıyor. Yeni gelen öğrencilerin okula adaptasyon sağlamaları amacıyla yapılıyor. Kulüplere katılıyorlar, etkinliklere katılıyorlar. Gün boyu da müzik gösterileri, dans gösterileri burada devam ediyor. 2 gün sürecek oryantasyon. Bugün ve yarın 11-12 Ekim'de. Tüm öğrencilerimizi alana bekliyoruz. Üniversitenin alanında yukarıdan böyle şu arka taraf İslami ilimler. Karşı tarafta yurtlar var. Tömer orada. Rektörlük binamız burası. İleride arada olimpik yüzme havuzu görünüyor. Oryantasyon alanımız aşağıdan da bu şekilde. Radyo topluluğu, diğer topluluklar.
Birazdan Kütahya Gençlik Merkezi müzik ekibimiz canlı müzik yapacak. Ardından da Ferace Zeybeği oynanacak.
Aman aman ucu sırma bıyıkları vurma, vurma. Bıyıkları vurma, vurma. Git güzel karşımda durma. Al hançeri vur boynuma. Saatten beşte gel yanıma.
Evet, oryantasyon bitti. 2 gün boyunca standımızı açtık. Oyunlar oynadık, güldük, eğlendik. Çok fazla video çekemedim yoğunluktan. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Şu anda da ofisteyim. Ofisi de göstereyim hemen. Burası da bizim ofis. Buraya gelip ders çalışıp kitap okuyabilirsiniz. Burada oyunlar var. Oyunlardan oynayabilirsiniz. Herkesi bekliyorum. Görüşmek üzere.